Selam gençler, Çağatay Tokoğlu ben, fizik öğretmeni. İtme-Momentum ünitemizin ikinci videosu. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Doğrusal ve sürtünmesiz bir yolda 4 kilogram kütleli bir tabla artı x yönünde 9 metre bölü saniye hızla gitmektedir. 1 kilogram kütleli K cismi 5 metre bölü saniye hızla tabloya şekildeki gibi çarparak yapışıyor. Bu andan sonra tablanın hareketi için ne söylenebilir demiş. Tabi bizim için sinüs ve kosinüs değerlerini vermiş burada. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey nedir burada? Çarparak yapışıyor. Yani bunlar esnek olmayan çarpışma yapmışlar arkadaşlar. Hemen şöyle hızımızın bileşen ayırırsak bakın şöyle. Burası 5 çarpı cos 37. Cos 37'miz 0,8. Yani burası 5 kere 0,8'den 4 yapıyor. Bir de şurası var. Tabii ki otomatik olarak 5 çarpı sin 37'den burası da 3 gelecek. Yalnız yer olduğu için, yani cisimler aşağı doğru hareket etmeyeceği için şunun bizim için bir önemi yok. Hemen çarpışmadan önceki momentum eşittir sonraki momentum diyelim. Şimdi K cismimizin bir momentumu var. 1 çarpı 4 kadar artı tablamızın bir momentumu var. Tablamızın kütlesi 4, hızı 9 eşittir. Çarpıştıktan sonra bunlar ortak kütle olarak hareket edeceği için kütlemiz için 1 artı 4 yazıyorum. Çarpı şöyle V ortak diyorum arkadaşlar. Hesapladığımızda burası 4, burası 36, yani toplam 40 yapıyor. Eşittir 5 çarpı V ortak. Buradan da bizim ortak hızımızın değeri 8 metre bölü saniye çıktı. Tabii ki artı çıktığı için tablamız artı yönde 8 ile hareket edecek. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz. Kütleleri M2M olan KL cisimleri şekildeki gibi atıldığında O noktasında esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Buna göre cisimlerin bundan sonraki hareketleri için ne söylenebilir demiş. Hemen arkadaşlar hızlarımızın bileşen ayıralım. Şöyle şurası 50 çarpı cos 37. Cos 37'miz 0,8'di. Yani burası 40 yaptı. Şurası da şöyle 30 yaptı. Ama O noktasını sorduğu için arkadaşlar bizim M kütleli parçacığımızın şöyle bir hızı olacak. Sağ tarafa doğru 40 kadar. Bir de arkadaşlar şöyle bunun bir hızı var. Tabii ki bu da yine aynı 50 çarpı cos 37'den yine 40 yapıyor. Bir de şurası yine 30 yapıyor. Tepe noktasını sorduğu için 2M kütleli parçacığımızın da hızı tepe noktasında yine 40, kütlesi de 2M kadar. Düşeyde bir momentumumuz yok. Momentumumuz sadece yatay eksende var. Dolayısıyla çarpışmadan önceki momentum eşittir çarpışmadan sonraki momentum diyeceğiz. Çarpışmadan önce m çarpı 40 artı 2m çarpı eksi 40. Çarpışmadan sonra ise Esnek olmayan çarpışma yaptıklarına göre toplam kütle yazılmalı. Çarpı şöyle buna Vx diyelim. Hesaplarsak burası eksi 40m eşittir 3m çarpı Vx oldu. Yani buradan Vx'imizin değeri eksi 40 bölü 3 oldu arkadaşlar. Yani burada değerin kaç olduğu da önemli değil aslında. Mesele şu, bu cisimler çarpıştıktan sonra bu şekilde bir yatay atış hareketi yapacaklar. Yani cevabımız D ya da E'den bir tanesi. Tabii ki biz hızımızı eksi olarak bulduğumuz için arkadaşlar cevabımız eksi yönde yatay atış hareketi olacak. Özdeş X ve Y küreleri şekildeki gibi gelip O noktasında merkeze esnek çarpışma yapıyorlar. T süre sonra X cismi S noktasından geçtiğine göre Y cismi hangi noktadan geçer demiş. Sorumuzda arkadaşlar bakın altını çizmiş. Hatta ben de şöyle kutu içine alayım. Cisimlerin özdeş olduğunu söylüyor. Yani X'in kütlesi Y'nin kütlesine eşit. Eğer kütle eşitse ne yapıyorduk? Arkadaşlar hızlar takas ediliyordu. Yani çarpışmadan sonra X'imizin hızı 2V olacak. Y'nin hızı V kadar olacak. O'dan çarpıştıktan T süre sonra X cismimiz S noktasına geliyor. Bakın sayalım kaç birim var buradan buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim var. Yani diyeceğim ki 6x eşittir 2V çarpı T. O zaman Y cismi ne kadar gideceğini bulmamız için XY eşittir V çarpı T dersek buradan bunun da 3 birim yol gittiğini bulmamız gerekiyor. Yani 3 birim sayarsak 1, 2, 3. Yani arkadaşlar Y cismimiz de M noktasında olacaktır. Uzunluğu L olan M kütleli bir çubuk ortasından geçen eksen etrafında omega açısal hızıyla döndürüldüğünde çubuğun açısal momentumunun büyüklüğü L oluyor. Buna göre L'yi arttırmak için niceliklenen hangileri tek başına arttırılmalıdır demiş. Şimdi burada açısal momentum sorumuz var. Açısal momentum arkadaşlar çizgisel momentum çarpı R şeklinde, yani uzaklık şeklinde bulabiliyoruz. Bir de diğer bulma yöntemi şuydu. Eylemsizlik momenti çarpı açısal hız şeklinde. Ve biz biliyoruz ki arkadaşlar eylemsizlik momenti cismin kütlesi ve uzunluğunun karesiyle doğru orantılı. Yani şöyle yazacak olursak M L kare çarpı omega şeklinde olacak. Bizden L'yi arttırmamızı istiyor. L'yi arttırmak için arkadaşlar cismin kütlesini arttırabiliriz. Yani birinci öncülümüz doğru. Cismin uzunluğunu arttırabiliriz. Yani ikinci öncülümüz de doğru. Cismin açısal hızını da arttırabiliriz. Üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır.
Şekildeki dişliler merkezlerinden geçen eksen etrafında dönebilecek şekilde birleştirilmiştir. K dişlisi ok yönünde döndürüldüğünde dişlilerin hangilerinin açısal momentum vektörünün yönü sayfa düzleminden dışarı doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi K dişlisi ok yönünde dönüyorsa basit makinelerden bildiğimiz kadarıyla L dişlisi oka ters yön dönmeli. L oka ters yön dönüyorsa M de okla aynı yönde dönmeli. Ya da şöyle isim verirsek bir yönü, bir yönü, buna da iki yönü diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla L dişlisi de yine iki yönde dönmelidir. Şimdi açısal momentum vektörünün yönü bulunurken sağ el kuralı vardı arkadaşlar. Sağ el kuralından yararlanmamız gerekiyor. Yani burada dört parmağımız şöyle dört parmak dönme yönünü göstermeli. Gösterdiğinde baş parmağımız arkadaşlar şöyle yazalım. Baş parmağımız açısal momentumun yönünü gösterecek. Bu durumda K'nın açısal momentumunu bulduğumuz zaman arkadaşlar dört parmağımız böyle ok yönde gösterirsek baş parmağımız sayfa düzleminden içeriği gösteriyor. Şöyle yapıyorduk sayfa düzleminden içeriği. Dolayısıyla M de aynı yönde döndüğü için M'nin de yine açısal momentum yönü sayfa düzleminden içeri olmalı. Sayfa düzleminden içeri diye şöyle yazdım. Hemen L'ninkini bulalım arkadaşlar. Sağ elimizin dört parmağını iki yönde gösterdiğimiz zaman baş parmağımız sayfa düzleminden dışarı doğru oluyor. Şöyle gösterelim. Dışarıyı da nokta şeklinde gösteriyor. Tabii ki N dişlimiz de aynı yöne döndüğü için bunun da yönü yine sayfa düzleminden şöyle yazalım. Sayfa düzleminden dışarı olacak. Bizim sorumuzda hangisinde sayfa düzleminden dışarı doğrudur diye soruyordu. Bakın burada gösterdik. L ve N olacak cevabımız. Eylemsizlik momentleri eşit, yarıçapları R2R olan XY dişleri merkezlerinden geçen eksen etrafında şekildeki gibi dönmektedir. Buna göre XY dişlerinin niceliklerinden hangileri farklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar burada birincisinde yarıçapına R kadar, diğerinin yarıçapına 2R kadar demiş. Hemen basit makinelerden hatırlayalım. Şöyle N1R1 eşittir N2R2 diyorduk. Yani birincinin tur sayısı N1 çarpı R eşittir N2 çarpı 2R. Buradan bu cismimiz n tur atıyorsa X cismimizin 2n tur atması gerektiğini söyledik. N tura 2n tur diyelim. Tabii ki bu şöyle olacak. Yani Y cismimizin açısal hızına biz bir birim dersek X cismimiz 2n tur attığı için X'in açısal hızı 2 omega olacaktır. Birinci öncülde açısal hızlarının büyüklüğü demiş. Tabii ki farklı oldu.
Gelelim 2'ye. Açısal momentum vektörlerinin yönü demiş. Arkadaşlar açısal momentumun yönü sağ el kuralıyla bulunuyordu. Sağ el kuralı da şöyleydi. 4 parmağımız, 4 parmak cismin dönme yönünü gösterecekti. Dönme yönü. Baş parmak ise arkadaşlar açısal momentumun yönünü gösterecekti. Şimdi burada X cismimiz ve Y cismimiz dişli oldukları için ters yöne dönecekler. Dolayısıyla bunların dönme yönleri farklı olacak. Ve X cisminin açısal momentumunun yönü arkadaşlar sağ el kuralımızı uyguladığımız zaman sayfa düzleminden içeri olurken Y cismimizin açısal momentum yönü sayfa düzleminden dışarı olacak. Yani bunların vektörlerinin yönü de birbirinden farklı. Üçüncü öncülümüzde ise arkadaşlar dönme kinetik enerjilerinin büyüklüğünü sormuş. Hemen hatırlayalım. Dönme kinetik enerjimiz 1 bölü 2 I çarpı omega kare ile bulunuyordu. Şimdi soru da bize eylemsizlik momentlerinin eşit olduğunu söylüyor. Yalnız biz ne bulduk burada? Y'nin açısal hızını omega, X'in açısal hızını ise 2 omega bulduk. Dolayısıyla arkadaşlar Y'nin dönme kinetik enerjisi 1 birim yaparsa X'inki onun 4 katı kadar yapacaktır. Çünkü 2 omega'nın karesinden geliyor. Yani bunlar da birbirinden farklı oldu. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 olmalıdır. Yarıçapları R, 2R ve öz kütleleri 2D ve D olan X, Y küreleri merkezlerinden geçen eksen etrafında omega açısal hızları ile şekildeki gibi dönmektedirler. X küresinin açısal momentumu Lx, Y küresininki Ly'dir. Buna göre Lx bölü Ly oranı kaçtır demiş ve küre için eylemsizlik momenti değerlerini vermiş arkadaşlar. 2 bölü 5 mr kare şeklinde. Şimdi biz burada cismimizin kütlesini bilmiyoruz. Kütle bilinmiyor. Kütle nasıl bulunabilir? Öz kütle çarpı hacimle bulunabilir. Biz burada öz kütleleri biliyoruz. Yalnız hacimleri bilmiyoruz. Kürenin hacmi de arkadaşlar 4 bölü 3 pi r küp şeklinde bulunuyordu. Yani x'in hacmine o zaman biz 4 bölü 3 pi r küpten şöyle 1v dersek y'nin hacmi arkadaşlar 4 bölü 3 pi 2r'nin kübünden, yani x'in 8 katı kadar yapıyor 8v. Bu durumda x'in kütlesine 2d çarpı v, y'nin kütlesine ise arkadaşlar d çarpı 8v diyeceğiz. Yani x'in kütlesine 1m dersek y'nin kütlesi bu durumda 4m kadar olacak. Hemen gelelim momentumlarını yazmaya. Açısal momentumda I çarpı omega ile bulunabiliyordu. Lx için yazalım.
Ne diyeceğim? 2 bölü 5 m çarpı r kare çarpı omega. Ly için ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 bölü 5 çarpı kütlesine 4m demiştik. Çarpı 2r'nin karesinden şöyle şuraya yazarsam 4r kare çarpı açısal hızı da omega kadardı. Bunların oranını istiyordu. Şöyle hemen oranlıyorum arkadaşlar ve aynı olanları hemen siliyorum. Bakın 2 bölü 5'ler aynı, m, r kareler aynı şöyle ve omegalar da aynı. Fark ettiğiniz üzere arkadaşlar üstte 1 kaldı. Aşağıki tarafta ise 4 kere 4'ten 16 kaldı. Yani cevabımız 1 bölü 16 olacak. Yarıçapları 2R, 3R olan X, Y dişlileri merkezlerinden geçen eksen etrafında omega açısal hızla dönerken dişlilerin dönme kinetik enerjileri eşittir. X'in açısal momentumu Lx, Y'ninki Ly olduğuna göre Lx bölü Ly oranı kaçtır demiş. Şimdi hemen arkadaşlar dönme kinetik enerjisinin formülünü hatırlayalım. Neydi? 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega kare şeklinde bulunuyordu. Şimdi arkadaşlar burada bizim bunların tur sayılarını ve dolayısıyla açısal hız değerlerini bulmamız lazım. Nasıldı? Nx Rx eşittir Ny Ry. Şimdi şöyle yazalım. Nx çarpı 2R eşittir Ny çarpı 3R. Bu durumda arkadaşlar biz x'in tur sayısına 3n tur dersek y'nin tur sayısına 2n tur demeliyiz. Yani x'in açısal hızına 3 omega dersek arkadaşlar y'nin açısal hızı bu durumda 2 omega olacaktır. Hemen dönme kinetik enerjilerine eşittir dediği için şöyle denklemi yazalım. 1 bölü 2 I x çarpı omega x'in karesi yani 3 omega'nın karesi eşit olmalı 1 bölü 2 çarpı IY çarpı 2 omega'nın karesini arkadaşlar. Buradan da hemen düzenlediğimizde ne geliyor? 1 bölü 2 çarpı Ix çarpı 9 omega kare eşittir 1 bölü 2 çarpı Iy çarpı 4 omega kare. Yani hemen yine sadeleştirelim şunları arkadaşlar hızlıca. Bu durumda biz Ix çarpı 9 eşittir Iy çarpı 4 olarak bulduk. Yani uzatmayalım hiç. Şöyle biz Ix'e 4i dersek eşitliğin sağlanması için Iy'de 9i olmalı. Bizden açısal momentumlar oranı soruyordu. Açısal momentumda I çarpı omega ile bulunuyor.
Hemen x'inkini yazarsak 4i çarpı 3 omega. Y'ninkini yazarsak arkadaşlar 9i çarpı 2 omega. Yani 12 i omega, bu da 18 i omega yaptı. Bizden oran istiyordu sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen oranladığımda bunlar i omegalar gitti. 6 ile sadeleştirdiğimizde cevabımız 2 bölü 3 olacaktır. Sürtünmesiz bir buz pistinde kolları kapalı olarak ayak parmakları üzerinde düşey eksen etrafında dönen bir buz pateni sporcusu kollarını yavaşça açıyor. Buna göre kollarını açtığında sporcuya ait niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü değişmez demiş. Eylemsizlik momenti, açısal hız ve açısal momentum demiş arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz. Hatta yazalım onu. Dışarıdan bir etki yoksa, açısal momentum korunuyordu. Şimdi bizim bir tane çocuğumuz var. Şöyle kolları da şöyle kapalı olsun arkadaşlar. Bu kendi etrafında böyle dönüyor. Omega 1 diyelim şöyle. Sonra çocuğumuz arkadaşlar dışarıdan bir etki olmadan şöyle kollarını yana açıyor. Yani yine ne yapacak? Tabii ki dönmeye devam edecek. Arkadaşlar burada dışarıdan etki olmadığı için ilk durumdaki açısal momentumu ikinci durumdaki açısal momentumuna eşit olmalı. Yani açısal momentum büyüklüğü değişmez. Doğru. Açısal momentum nasıl bulunuyordu peki? Eylemsizlik momenti çarpı açısal hız şeklinde bulunuyordu. Şöyle eşitleyelim. Peki arkadaşlar eylemsizlik momenti neydi? Hatırlayacak olursak eğer biz eylemsizlik momentini demiştik ki cismin kütlesi ve uzunluğunun karesiyle orantılı demiştik. Şimdi çocuğun kolları kapalı iken tabii ki eylemsizlik momenti daha küçük olacak. Yani şöyle I1'imiz I2'den daha küçük olacak. Bu durumda arkadaşlar eşitliğin sağlanabilmesi için de çocuğun kolları kapalı iken daha hızlı dönmesi, kolları açıkken daha yavaş dönmesi lazım. Hangileri değişmez diyordu? Bakın eylemsizlik momentinin farklı olduğunu şurada gösterdik. Kırmızıyla şöyle kutu içine alıyorum. Bakın. Yani bu farklı oldu. Açısal hız, onu da gösterdik. Açısal hız da eylemsizlik momentine bağlı olduğu için arkadaşlar bakın bu da birbirinden farklı oldu. Yani hangisi değişmez diye sorduğu için cevabımız yalnız 3 olmalıdır.
Şekildeki dişli düzeneğinde K dişlisi omega açısal hızıyla döndürülürse dişlilerin açısal momentumlarının büyüklükleri eşit olmaktadır. K dişlisinin dönme kinetik enerjisi EK, L'ninki EL olduğuna göre EK bölü EL oranı nedir demiş. Şimdi hemen arkadaşlar daha önce de yaptık zaten benzerlerini. R yarıçaplı dişlimiz mesela 2N tur atıyorsa 2R yarıçaplı dişlimiz N tur atmalıydı. Dolayısıyla yarıçapları ters orantılı olarak açısal hızları da oluyordu. Yani bunun açısal hızına omega dediysek L'nin açısal hızı omega bölü 2 olmalıydı. Bize soruda açısal momentumlarının büyüklüklerinin eşit olduğunu söylüyor. Hemen yazalım. Açısal momentum eşittir I çarpı omega idi. Yani K'nın açısal momentumu L'ninkine eşittir dersek ve başlarsak IK çarpı omega eşittir IL çarpı omega bölü 2 oluyor. Buradan da arkadaşlar biz K'nın eylemsizlik momentini I dersek L'nin eylemsizlik momenti 2I kadar oluyor. Dönme kinetik enerjilerini soruyordu. Dönme kinetik enerjileri de 1 bölü 2 I omega kare ile bulunuyordu. Hemen yazalım. K'nınkini bulalım öncelikle. 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega kare. L'nin de arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 2I çarpı omega bölü 2'nin karesi. Yani o da ne yapacaktır? Omega kare bölü 4 olacak. Hemen bunları şöyle bir oranlarsak, bize oran istiyordu çünkü. Şöyle 1 bölü 2'ler, i'lar, omega kareler gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda da 2 bölü 4 kaldı. Yani oranımız 2 olacaktır. Uzunluğu 3.6 metre olan bir ipin ucuna 10 kilogram kütleli bir taş bağlanarak şekilde konulan serbest bırakılıyor. Taşın L noktasından geçerken açısal momentumun büyüklüğü kaçtır demiş. Şimdi hemen şurayı bu şekilde çizdik arkadaşlar. Şöyle bir üçgen oluşturduk. Şurası 30 derece oldu. 90'ın karşısı 3.6 metre ise 30'un karşısı yarısı kadar olacak. Yani 1.8 metre. Dolayısıyla tüm ipimizin uzunluğu 3.6 olduğu için burası da yine 1.8 metre olacaktır arkadaşlar. Şimdi şurayı yer gibi kabul edersek, şu düşeyde dengede kaldığı yeri arkadaşlar, enerji korunumunu yazalım. E ilk eşittir E son diyelim. İlk durumda cismimizin bir potansiyeli var. Yani M çarpı G çarpı H. Son durumda ise burayı yer gibi kabul edeceğimiz için tamamen kinetik enerjiye dönüşecek.
Yazalım değerleri yerine 10 çarpı 10 çarpı yerden yüksekliği, bakın bu kırmızı ve yeşil çizgi arasındaki mesafe yani 1.8 metre eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı v kare. Hemen buradan arkadaşlar şu 10'lar gittiğinde v kare 36 yapıyor. Dolayısıyla v hızımızın değeri de 6 metre bölü saniye yapmış oldu. Hemen hatırlayalım. Açısal momentumu nasıl bulabilirdik? Arkadaşlar açısal momentumu I çarpı omega ile bulabiliyorduk. Veya çizgisel momentum çarpı yarıçapla da bulabiliyorduk. Yani bu da m çarpı v çarpı r'ye eşit. Böyle bulmamız gerekiyor bizim bu durumda. Kütlemiz 10, hızımız 6, yarıçapımız da bu ipimizin toplam uzunluğu yani 3.6 metre. Bunları çarptığımızda arkadaşlar 216 kilogram metrekare bölü saniye kadarlık bir açısal momentumumuz oluyor. Böylelikle ilk momentum ünitesindeki ikinci ve son videomuzu da bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.